Helal olsun. Ne de güzel öldürdün büyütüp beslediğin aşkı. İntihar manşetleri attı gazeteler bu cinayete. Husufta kilitlendi bütün kalpler. Mühür vuruldu dillere. Kül tablasına tek tek dizdim harfleri. Küllerinden doğan şiirler yetim kaldı sevgili. Helal olsun. Helal olsun. Aklının her köşesine bir yetimlik duygusu hakim terk etmeye. Gebe düşünceler, idam kokuyor sanki saçları. Dar ağacı gözüktü. Sen bu satırları okurken diyerek yağsız urganı geçirmiş yaşanmışlıklara. Üşenmeden onlarca harfi katletmiş. Azat ediyorum hak etmediğim sevgini diyerek de noktalamış. Ulan kavgada düşmana söylenmez bu sözler. Şimdi ölmek mi lazım yoksa öldürmek mi gerek? Kurulan düşleri küfreder gibi masanın üstüne bırakmış. Evin anahtarını çekip gitmiş. Helal olsun. Helal olsun. Vebalı sinekliklerin kulak ağrıtan uğultusu var şimdilerde. Perdelerde is, yerlerde sigara külleri, büyüttüğün karanfiller kan kusuyor. Şiirlerden artan kalan mürekkep damlacıkları ellerimden çıkmıyor. Kim kızacak şimdi? Kim trip atacak? Hadi beni geçtim. Resimlerim çok özledi seni. Onların hatrına dön. Hani dönmezsen de helal olsun. Helal olsun. Sokak lambaları desen şehre küsmüş. Şehir karanlık. Şehir soğuk. Şehir ayrı bedbaht. Mahzende yıllanmaya terk edilmiş şarap gibi. Hücreden farkı yok odamın. Gel sevdiğim, nefes alamıyorum. Gel. Şekerle tuz birbirine girdi. Sanki kırk yıllık düşmanlar. Ayıramıyorum. İstediğim bir buket gül olsun. Sen ne olur gel. Gelmesen de helal olsun. Yanlış anlama. Özlemedim seni. Sevmeye tövbeli bu beden.
Yalnız alkol içince boğuluyorum. Yüzme bilmediğimi bilirsin. Dirhem dirhem ölüyorum. Hani eskisi gibi sev demiyorum. Yine de sen gel. Şiirlere başlık bulamıyorum. Masama koyduğum mektup teselli etmiyor. Teselli için gel. Ellerim ısınmıyor. Isıtmaya gel. Gel ulan, gel. Bul bir bahane de gel. Hani gelmez isen var ya, Karacabey caminden acı bir sela sesi yükselir semaya. Şahitlik ister imam. Nasıl bilirdiniz merhumu? İnkar etmez eş dost. Onsuz bilirdik derler. Hep bir ağızla. Omuzdan omuza el ederler tabutumu. Kara toprağa konulmadan bedenim. Yanımda ol isterim. Bilirim gelmezsin. Şehadet eder tüm kainat beni sevmediğine. Belki vazgeçtin sen ama olsun. Dilimden adına düşen her harf helal olsun, helal olsun, helali hoş olsun. Helali hoş olsun sevgili.